Evet arkadaşlar, bu videomuzda TP-Link'in USB 3.0 7 portlu hub'ını test edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane adaptöre sahip. Şurada bağlantısını yaptık. Elektrik bağlantısını. Bir tane bilgisayara bağlantı için yaklaşık olarak 1 metre, 1,5 metre civarında bir kablosu var. Önünde de gördüğünüz gibi boş tane 7 tane port var. Sağ tarafında da 2 tane hızlı şarj için çıkış bulunuyor. Arkadaşlar test için 6 tane disk takmayı deneyeceğim. Önce 2 terabaytlık diskimizi takalım. Birinci diskimizi taktık. Evet, birinci diskimiz geldi. İkinci diskimizi takıyoruz. Üçüncü diskimizi de takalım. Çalışan disklerde gördüğünüz gibi ışıkları yanıyor. Evet, ikinci diskimiz ve üçüncü diskimiz de açıldı. Evet. Dördüncü diski deneyelim. Evet, dördüncü diskimiz de açıldı. Evet, beşinci disk. Beşinci diskimiz de açıldı. Ve altıncı diski deneyelim. Evet arkadaşlar, altıncı disk de açıldı. Elimde 7. disk olmadığı için bunu test edemedim. Büyük ihtimalle çalışacaktır. Arkadaşlar şimdi cep telefonumu şarj etmek için çıkışlardan birine telefonuma bağlıyorum. Şu an telefon ekranı gösteremeyeceğim ancak buradan kontrol edeceğim sizin için. Evet, hızlı şarj çalışıyor arkadaşlar. Bir de adaptörsüz test edeceğim arkadaşlar. Evet, adaptörsüz testimde en fazla 2 tane diskin çalıştığını gördüm. Adaptörsüz kullanmak pek avantajlı değil. Şimdi bir de okuma yazma testi yapalım. 5 GB'lık bir dosyayı aynı anda 3 tane diske yazıyorum.
Evet, normalde arkadaşlar zaten bunlar normal disk, SSD değil. Çok hızlı yazmıyorlar. Yani birini duraklatsam da diğerlerinin hızı değişmeyecektir gördüğünüz gibi. USB 3.0 saniyede 600-700 MB yazdığına göre disk başına 7 portu da kullansam disk başına 100 MB bir hız kullanabilirim. Oldukça kullanışlı gözüküyor.